Sevgili seyirciler, şimdi sırada Sanat Vizyon köşemiz var. yedi yaşında başladığı piyano hayatına yirmi beş yıldır aralıksız olarak devam eden ve şimdilerde ilk klibini çeken altın parmaklı genç Zafer Özaslan'ın hikayesini dinliyoruz. Sevgili seyirciler, bu hafta sizleri muhteşem altın parmaklara sahip olan genç, yakışıklı, başarılı bir e, sanatçı arkadaşımızla tanıştıracağız. Zafer Özaslan. Ee, uzun zamandır piyano çalıyor ve şu anda benim bildiğim kadarıyla, benim öğrenebildiğim kadarıyla istediğiniz her türde müziği e, piyanoda notalara dökebiliyor. Değil mi efendim? Merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Hakikaten mest oldum şarkıları dinlerken. İlk defa vizyonda görecekler için e, bir tanıyalım mı? Zafer Özaslan kimdir? Ne kadar zamandır piyano çalıyor?
Zafer Özaslan, on sekiz on bir bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu ve yedi yaşından beri piyano çalan bir kişi. Tabii ki bunda yıllarca aldığımız eğitimler de var. on beş yaşından beri de Türkiye'de büyük bir iki piyanistin öğrencisi olarak onlardan eğitim aldım. Londra'dan uluslararası belge dahi aldım. Yıllarca da e, çeşitli insanlarla, çeşitli konserlerde, büyük organizasyonlarda konserler verdim.
Müziğin her türlüsünü çalıyorsunuz değil mi?
Evet, e, konserlerimde ve programlarımda bu zamana kadar e, birçok eser icra ettim. Ben tek bir tarz ya da klasik ya da e, batı müziği ya da tek eser bizim e, yerli eserlerimizden çalmayı uygun görmedim. Bize hitap eden insanlarımıza ve dinleyenlere hitap eden, özellikle yurt dışındaki kişilere hitap eden eserleri çalmayı da uygun gördüm. Hem klasik olsun, gerek yabancı eserler olsun, gerek e, başka ülkelerden insanların, milletlerin eserlerini olsun. Hatta bizim Orhan Gencebay gibi büyük sanatçılarımız var. Sezen Aksu gibi insanların eserleri, ben özellikle onların eserlerini de artık dünyaya tanıtır hale geldiğimi görüyorum.
Orhan Gencebay dinledik. Müslüm Gürses de var ve e, mekanı cennet olsun. E, Müslüm Gürses şarkıları piyanoyla çalındığında sanki tamamen farklı bir şarkı gibi e, algılanıyor. Siz bu konuda neler söylersiniz?
Yani bu kişinin stiliyle ve çaldığı enstrümanın farklılığı var e, kuşkusuz. Bir de tabii ki yani o onu hissederek, inanarak çaldığı şey zaten normalinden daha farklı oluyor. Farklı ülkeden, farklı e, e, ırktan insanlar dinlediğinde gerçekten de kesinlikle Chopin'in eserine saygı duydukları kadar saygı duydular yani.
Değil mi?
Kesinlikle.
O zaman e, onun ruhunu şad edelim mi bir şarkıyla?
Tabii.
Hangisi diyelim?
Unutamadım diyelim o zaman.
Peki, biz de kendisini unutmadık. Mekanı cennet olsun. Sadece Türk müziğinin eserlerini mi çalıyorsunuz yoksa yabancı müzikte var mı?
Yabancı eserler de var, klasik de var. E zaten kendi bestelediğim e, Hüzün Sonatı İngilizce ismi de var. E, o eser mesela klasik bir e, eser. Aynı bir Chopin'in eseri olduğu gibi, Nocturne gibi güzel bir eser. Tabii ki hemen hemen birçok tarzda çalıyorum.
Dünyadaki birçok ünlü sanatçının e, eserlerini halka sevdiriyorsunuz. Piyanoyla çalarak sevdiriyorsunuz. İlk bestenizin klibini çektiniz. Evet. Yakında televizyon kanallarında sizi izlemeye başlayacağız değil mi?
Evet, kesinlikle. Şurada şöyle bir şey yaptık. Biz iki eser diye belirledik. Çok sevdiğim bir eser daha vardı. Onu da kendim aranje ettim. Tekrardan onu e, yorumladım ve sonrasında tamamen yüzde yüz bana ait olan eserin Hüzün Sonatı'nı e, çektik.
Peki ondan da biraz alalım mı?
Tabii ki.
Hangisini dinliyoruz şimdi?
Hüzün Sonatı gelsin o zaman.
Evet. Zafer Özaslan'ın Hüzün Sanatı'nı dinleyeceğiz şimdi de. Hakikaten çok güzel e, eserler bunlar. Peki şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi ben ilk gördüm size dedim ki aa Fazıl Say'a ne kadar çok benziyor. E, benim gibi benzetenler de oluyor mu?
Bayağı bir oldu <laughs> bu zamana dek.
Daha genç ve daha yakışıklı hali gibi görüyorum e, ben sizi.
Yani çok sağ olun, teşekkür ediyorum tabii ki de.
Yani bir benzerlik olduğunu biz de e, yakın zamanda, yani bir yedi sekiz yıl içerisinde, tabii biraz zaman oldu ama daha bir belirgin hissettik. Yani ister istemez gördük bunu.
Benzerlikten mutlu musunuz?
Tabii ki onur verici, gurur verici bir şey. Sonuçta bizi dünyaya tanıtan sayılı piyanistlerimizden biri.
Evet.
Tabii ki ona karşı çok sanatına ve yaptığı işe karşı saygım büyük. Zaten en büyük başta bu saygıyı benim göstermem gerekir.
Kesinlikle.
Ben de yeterince bu saygıyı kendisine gösteriyorum. Yani o konuda şek ve şüphe olamaz tabii ki.
Daha çok genç, çok başarılı bir e, müzik adamısınız. Bundan sonrası için hedefleriniz neler?
Hedefim kendimi hem Türk milleti adına hem kendi inandığım değerler adına en iyi bir şekilde bütün dünyayı tanıtıp güzel işler yapıp güzel şeyler bırakarak yaşamaktır. Bunu da en ileri noktaya taşımak için şu anda uğraşıyorum. Sağ olsun burada desteğini esirgemeyen Bardakçı grup da var. Bunları da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü konserimde ve verdiğim konserlerde madden manen beni destekleyen insanlar. Kendilerine de buradan çok teşekkür ediyorum. Hem satın alma işlemlerinde hem de kiralama işlemlerinde bu zamana kadar bana çok yardımcı oldular. Onun da hakkını yiyemem. Onları da söylemeden geçmek istemedim açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Parmaklarınıza sağlık. Her zaman ağzınıza sağlık derdik ama burada parmaklarınıza sağlık diye e, teşekkür edeceğiz size. Umarız bundan sonraki e, hayatınızda çok çok daha başarılı olursunuz. E, biz sizi takip etmeye devam edeceğiz. İnşallah konserlerinizi de görüntüleyeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Biz veda ederken yine onun güzel parmaklarından muhteşem bir eserle veda etmek istiyoruz. Ne dinleyeceğiz son olarak?
O zaman Sezen Aksu'dan gelsin, Geri Dön.
Peki. Evet, kendisine ulaşmak istiyorsanız bizim aracılığımıza ulaşabilirsiniz. Avrupa'da ya da dünyanın neresinde olursa olsun e, bu e, ezgileri sizinle buluşturabiliriz. Lütfen e, kendisine ulaşmak için bizi de arayın. Kendisine de ulaşın. Sosyal medyadan da ulaşabilirsiniz. Ama e, bu güzel notalardan mahrum kalmayın deriz. Evet, siz dinliyoruz.